Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski bir telefon yapacağız. Hadi başlayalım. Ben burada arkadaşlar eski telefon yapma sebebim eski telefonları sevdiğim için böyle bir telefon yapacağım. Şimdi önce bize bu şekilde bir kutuya ihtiyacımız var. Küçük. Ben bunu maviye kapladım ve şöyle bir kısmından kestim bunu. Bir de buraya girebilecek bir tane böyle dikdörtgen kutuya ihtiyacım var. Bunu da kapladım. Ve bunun üstüne şöyle şöyle çizgiler çizip sanki şurası ses gelmeye, şurada mikrofonmuş gibi şeyler çizdim. Gördüğünüz üzere telefonum girebiliyor. Böyle alıp konuşabiliyoruz. Şimdi telefonumuza burasına tuşlar yapacağız. Tuşlardan önce bir adet şöyle ekran yapacağım. Bu ekranı yapıştıracağım. Bu bizim numaramızı girince gözükecek olan ekranımız. Yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım ekranıma. Oldu. Şimdi birkaç tane, 12 tane şöyle renk renk kare kağıtlar kestim. Bunları yapıştıracağım. Her sıraya üçer tane olacak şekilde. Bunlar numaralarım olacak. Ben bunları bantlayacağım. Evet, ilk 3 taneyi yapıştırdım. Devam ediyorum. Yapıştırıcıyı yapıştıracağım birkaçından. İsterseniz bantla da yapıştırabilirsiniz dediğim gibi.
Evet, yapıştırdım ve şöyle en alttakilerin birine zil resmi yaptım. Birine de yıldız koydum. Böyle tuşlar da olabilir. Şimdi tükenmez kalemimle yazıyorum numaralarımı. Evet, gördüğünüz üzere numaralarımı yazdım. Şuraya da şöyle çizgiler çizdim. Buraya gezebilir. Şimdi boşluğa telefonumu yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere telefonum hazır. Buradan telefonu alıp bu şekilde konuşabileceğiz arkadaşlar. Sonra geri yerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle böyle bu şekilde bir eski telefon yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay, yapmanızı öneriyorum. Kutularınızı değerlendirerek yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.